Evet. Böyle bir tane kalemimiz var. Bu DK mağazalarında satılıyor. Siz de bitmeden alabilirsiniz. Şimdi kalem şöyle ilk önce böyle bir tane şöyle bir daha böyle yeri var. Mesela böyle yazabiliyoruz. Şöyle. Sonra da damgası var. Ama bu sadece örümcek adamlı. Başka şeyleri de var. Başka modelleri de var. Bir de kalemimiz şöyle. Baloncuk. Böyle yapabiliyoruz. Kalemimiz böyle. Dediğim gibi DK mağazalarında var.